Tamamız abi.
Tamam mıyız abi? Başlıyorum o zaman. Master indikatör. Arkadaşlar master indikatörü size tanımlandıktan sonra bu yalnızca davetle erişilenler kısmından master indikatörü, master osilatöre erişebilirsiniz. Tıkladığınızda sizde şu şekilde master indikatör ve master osilatör açılacaktır. Master osilatör ve master indikatör Heikin'in eşi mumlarında çalışmaktadır. Heikin'in eşi mumlarını açmanızı öneriyoruz. İndikatörümüzde erken al, erken sat, normal al sat, özellikle pozisyon takibi için kanalda sinyaller bulunmaktadır. Bunun dışında da osilatörümüzde de yine Stoch RSI, normal RSI ve osilatörün altına gömülü şekilde bizim çalışan kendi sistemlerimiz bulunmaktadır. Ve kendi sistemlerimizde fiyatın yönüyle ilgili sizlere fikir sağlayabilecek sinyaller bulunmaktadır. Bu sinyallerde kırmızı sat, yeşil al, sarı ise riskli ve dönüşlü bölge olarak tanımlayabiliriz. Yine indikatörümüzde destek, direnç ve Fibonacci değerlerine göre pivot noktaları bulunmakta. Desteklerimiz yeşil, dirençlerimiz ise kırmızı noktalar şeklinde gözükmekte. Fibonacci pivot noktalarının Fibonacci'ye göre hesaplanması ise gri renkte gözükmekte. Şuradaki olduğu gibi. Bunların hepsi destek ve direnç şeklinde çalışmaktadır. Burada zaten BTC'nin saatlik grafiğinde çizilen desteğin, direncin nasıl çalıştığını ya da desteğin burada nasıl çalıştığını, buradan fiyatın nasıl dönüp bir hareket başlattığını görebiliyoruz. Bunun dışında sinyallere gelecek olursak ok işaretleri, kırmızı ok işareti erken sat, yeşil ok işaretleri ise erken aldır. Buralar fiyatın muhtemel dönüş noktalarını belirtmek amacıyla koymuş olduğumuz sinyaller. Bu sinyalleri gördüğünüz zaman fiyat dönebilir diye bir aklımızda soru işareti olması gerekiyor. Erken sat sinyali geldikten sonra sat sinyali geldiğinde işleme girebiliriz. Onun dışında kanalın sinyal sistemlerine gelecek olursak, kanalın sinyal sistemleri de şu şekilde yeşil al, sarı riskli bölge ve kırmızı sat sinyalleridir.
Varsayalım ki işleme girdikten sonra kanal yeşilse pozisyonumuzu şu sinyallere bakmaksızın takip edebiliriz ve bunun sonucunda da işte kanalın tekrar içine girdiğinde, kanal riskli bölgeye geçtiği zaman pozisyonumuzu kapatabiliriz arkadaşlar. Şimdi şuradaki al sinyalinden tekrar kanalın riskli bölgeye döndüğü yere kadar ölçüp hesaplayacak olursak, hadi şuradan hesaplayalım. Buradan hesaplayalım. Buraya kadar hesapladığımız zaman bir saatlik grafikte yaklaşık %3'lük bir değişim yakalamış oluyoruz. Ki bugün 18 Aralık ve piyasa gerçekten hacimsiz ve yatay seyrediyor. Yatay seyirli bir piyasada %3'lük bir değişimi indikatörle yakalamış durumdayız. Ya da şuradaki sat sinyalinde bakın erken sat gelmiş ve satta tekrar girdiğimizde yine bir sonraki al sinyaline kadar pozisyonu takip ettiğimizi düşünelim. Şuradan girdiğimizi varsayıyorum ve buraya kadar şey yaptığımızı düşünelim. %2'lik bir değişim yakalıyoruz. Şey yapalım. Daha hacimli hareketlerde arkadaşlar. Mesela şuraya bakalım. Bakın burada erken al sinyali gelmiş ve erken al sinyali geldikten sonra al sinyalimiz yanmış. Ondan sonra güzel bir long olmuş. Ki burada da zaten desteğimize yakın bir noktadan dönmüş fiyat. Burayı hesaplayacak olursak şuradan hesaplayalım. Tekrar kanal renk değiştirdiği yere kadar yaklaşık Bitcoin'de %7'lik bir değişim yakalamışız. Farklı zaman dilimlerinde farklı destek ve dirençler görünür. Benim önerim yüksek zaman dilimlerindeki destek ve dirençler çok daha güzel çalışır. Çünkü bunlar güçlü destek ve dirençlerdir. Mesela saatlikteki ya da saatliğe bakalım. Bakın burada çizmiş olduğu dirençler destekten mesela longladığımızda çok güzel bir long yakalamış oluyoruz. Ya da mesela şurası çok test 46.700 bandı çok test edilmiş bir destekti. Bunun muhtemelen kırılabileceğini tahmin ettik. Bakın fiyat şurada düşerken arkadaşlar şuradaki tepkiye oynamalarda bile çok güzel kar aldırdı. Burada zaten fiyat kırıldıktan sonra ya da destek kırıldıktan sonra bir sonraki destekten fiyatın nasıl döndüğünü görebiliyoruz.
Benlik bu kadar. Söylememi istediğiniz başka bir şey var mı?
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Ağzınıza sağlık.